Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Muharrem Elbay cinayetiyle ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Müge Anlı'yı ve bizleri izlerken sinir krizlerine sokan cinayet şüphelisi Zeynep Ergül ve olayda adı geçen diğer zanlılar dün mahkeme karşısına çıktı. Mahkemede verilen karar herkesi şaşırttı. Müge Anlı'nın sunuculuğunu yaptığı Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yaklaşık üç yıldır kendisinden haber alınamayan Mehmet Muharrem Elbay cinayeti günlerce konuşulmuştu. Kızını aramaya gelen Zeynep Ergül'ün programa katılmasıyla tekrar gündeme gelen Mehmet Muharrem Elbay olayı programda aydınlatılmıştı. Zeynep Ergül iki bin on dokuz yılında Müge Anlı'nın programına kayıp kızını aramak için konuk olmuştu. Ancak programa canlı bağlanan Zeynep Ergül'ün kızı annesinin kendisine kötü davrandığını söylemiş ve eve dönmek istemediğini belirtmişti. Programda açıklamalarıyla hem Müge Anlı'yı hem de izleyicileri çileden çıkaran Zeynep Ergül'ün Mehmet Muharrem Elbay'ın ölümüyle ilgili tek şüpheli olan Cahit Ergül'ün kız kardeşi olduğu ortaya çıkmış ve ardından Mehmet Muharrem Elbay'ın cinayeti tekrar gündeme gelerek günlerce masaya yatırılmıştı. Müge Anlı'nın programında Zeynep Ergül'ün yakınlarına ben, eşim ve Cahit, Mehmet'in ölüsünü buraya attık. Üzerine de asit döktük, arasalar da bulamazlar dediği ortaya çıkmıştı. Cahit Ergül ise bu iddiaları yalanlayarak böyle bir kuyu var ama içinde ceset mi var, başka bir şey mi var bilmiyorum demişti. Ancak Zeynep'in eski eşi Ercan'ın itirafının ardından hepsi gözaltına alınmıştı. Olayla ilgili Mehmet Muharrem Elbay'ın cenazesi bulunamazken dünkü duruşmada cezaevinde bulunan sanıklara ceza yağdı. Tutuklu bulunan Cahit Ergül, Ercan Mercanoğlu ve Zeynep Ergül'ün eski eşi Ercan Bozkurt, tasarlayarak kasten adam öldürme ve suçu gizleme, delilleri ortadan kaldırma suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Öte yandan yağma suçundan on ikişer yıl ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan da dört yıl on bir ay olmak üzere toplamda ağırlaştırılmış müebbet ve on yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tutuklu sanık Mustafa Ergül ise kasten öldürme suçuna yardımdan on sekiz yıl, yağma suçuna yardımdan altı yıl, kişi hürriyetine yardım suçundan iki yıl altı ay hapis cezası aldı. Zeynep Ergül programda kullandığı atasözleri ve konuşmalarıyla dikkat çekmişti. Ergül'ün tek başına Palu ailesine rakip olabilecek kadar suç işlediği ortaya çıkmıştı. Ergül dolandırıcılık, zorla senet imzalatma, iftira, silah kaçakçılığı gibi suçlara imza atmıştı. Açıklamalarıyla günlerce konuşulan Zeynep Ergül, Mehmet Muharrem Elbay cinayeti ile ilgili ise suçu gizleme, delilleri ortadan kaldırma suçlamasıyla dört yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak mahkemeden dün şaşırtan bir karar geldi. Zeynep Ergül'ün dünkü duruşmada cezaevinde yattığı yirmi beş ay göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verildi.